Merhaba arkadaşlar. İsa Yılmaz adlı bir izleyicimiz bana bir mesaj atmış ve demiş ki hocam shoot 'em up terimini açıklar mısın? Açıklarım. İşte shoot 'em up. Shoot 'em up nedir? Önüne gelene koy demektir. Yani önüne gelene vurduğunuz bir oyun türü. Tabii önünüze gelene vurmak için ne lazım? Önünüze geleni görebilmeniz lazım. Görebilmek önemli. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bir elbise çıktı. Bu elbiseyi herkes farklı görüyor. Yok o renkmiş, bu renkmiş. Efendim neymiş? Farklı dalga boyları gözümüze bir şey geliyormuş da herkes farklı görüyormuş. Hatta bakın o kadar bu ciddiye bindi ki Murat Sönmez rica etti. Hocam gel de bizim bir ofisin dalga boyunu ölç. Girdim ofise, aldım elime dalga ölçeri. Dizdim bunları sıraya, ölçtüm dalgalarını. Yani bazıları normal, bazıları sıkıntılı. O sıkıntılı olanları benim özel dalga büyütme tekniklerimle 3 ayda 10 birime kadar büyüteceğim. Ama tabii aslında bu işin dalga boyuyla falan alakası yok. Dünya değişiyor arkadaşlar. Dünyada bazı şeyler değişmeye başladı. Bildiğimiz, tanıdığımız objelerin görünümleri değişiyor. Mesela bir pastaya bakıyorsunuz ama o pasta aslında bir kadın iç çamaşırı çıkabiliyor. Bir masaya bakıyorsunuz, bir tuğla çıkabiliyor. Denize gidiyorsunuz, deniz kokusu yerine lağım kokusu alıyorsunuz. Ormana bakıyorsunuz, çiçekler yerine pet şişe görüyorsunuz. Yani bunlar daha eskiden de vardı ama birçok şey değişmeye başladı. Renk, tat, koku, doku, her şey, tüm objeleri yeniden öğrenmemiz gerekecek. Çünkü artık baktığımızda aslında var olan bir değil. Peki diyeceksiniz ki hocam biz sizin gibi kudretli değiliz. Biz bu cahil gözlerimizle bunu nasıl ayırt edeceğiz? Üçüncü gözle ayırt edeceksiniz. Üçüncü gözle. Ökkeş gel kardeşim. Gel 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 gel. Ökkeş kardeşim üçüncü göz deneyi için gönüllü oldu. Şimdi kendisinin üçüncü gözünü açacağız ve algısını genişleteceğiz. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım hocam.
Önce bir ön kontrol olarak gözlerini tarayalım.
Tamam.
Gayet iyi. Hazırsan gözlerini kapat. Kapat gözlerini.
Tamam.
Derin bir nefes al. Çok güzel. Huzur dolu bir ortamdasın. Alnının ortasından üçüncü gözünün açtığını düşün. Üçüncü gözünü aç. Odaklan. Konsantre ol. Üçüncü gözü aç. Hazır ol. Üçüncü göz birazdan gelecek. 1, 2, 3.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Ne demek ne yapıyorsun? Üçüncü gözü açacağım.
Böyle şey olmaz hocam.
Olur. Sözleşme imzaladın.
Olmaz hocam.
Gönüllü oldun. Bir yere kaçamazsın. Kaçamazsın.
Evet arkadaşlar, bu üçüncü göz deneyi çok tehlikelidir. Sakın ama sakın evde bu deneyi kendi başınıza denemeyin. Eğer deneyecekseniz yanınızda bir arkadaşınız olsun, onun üzerinde deneyin ve bağırmaması için ağzını sıkı sıkı bağlamayı unutmayın.
Ah.
Hayırlı olsun kardeşim, üçüncü gözünü açtık. Bir deneme yapalım mı? Bakalım algı gelişmiş mi? He?
Yapalım hocam.
Hadi bakalım. Al bakalım. Ne bu? Bakalım anlayacak mısın? Ne diyorsun?
Portakal suyu.
Hayır. 80 yaşında bir amcadan aldığım idrar örneği. Bu ne peki?
Kitap.
Hayır. Kızgın kömür. Ne oldu?
Hocam ne yapıyorsun?
Yandın mı? Yandın mı? Ne oldu?
Yandım hocam, ne yapıyorsun ya?
Aman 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 canım kardeşim, bir şey olmayacak. Çok mu yandın? Çok mu kötü oldu? Dur bak, bende ilaç var. Seni iyi edecek bir şey var bende. Hiç merak etme.
Bu ne hocam?
Bu fitil. Yanık fitili. İyi gelecek. Gel buraya.
Hocam ne yapıyorsun hocam?
Gel buraya.
Öyle şey olmaz hocam.
Gel. Nasıl olmaz? Gel buraya.
Hocam!
Amma cahil bir herifsin sen ya. Fitil bu, fitil. Görmüyor gözlerin. Daha yeni yaptık işlemi. Yavaş yavaş açılacak. Allah her şeyi biliyor bunlar ya. Allah Allah ya.
Hocam.
Görmüyorsun.
Benim gözlerim çok iyi görüyor. Ama sizde biraz sıkıntı var galiba.
Nasıl yani? Ah! Hasta bakıcı İrfan.
Ya.
Ezeli düşmanım.
Kılık değiştirmiştim.
O kravat olmasaydı seni çoktan tanırdım. Aşağılık herif. Hayır! Sakin ol evlat. Bir delilik yapma.
İşim bitti doktor. Elveda doktor.
Evet arkadaşlar. Bir Oyun Doktoru bölümünün daha sonuna geldik. Bu bölümde ne öğrendik çocuklar? Doğru bildiniz. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. <laughs>